Selamünaleyküm. Kapadokya Harika TV'ye hoş geldiniz. Sizlere bugün Manastır Vadisi'nde dere boyu gezi yapıyorum. Hadi beraber gezelim. Evet, az da olsa kar sularının etkisiyle böyle pırıl pırıl gölete doğru yol kat eden suyumuz, yani dere boyu. Hadi beraber gezelim. Karlar haliyle burada bir kısmı erimiş, bir kısmı kalmış. Böyle söğüt ağaçlarının diplerinden gezerek yol kat ederek gidelim. Bu vadi yaklaşık 4 kilometre. Geldiğiniz zaman sizlerin de bu vadinin kenarlarında piknik yapabilirsiniz. Yer yer ateş yakabiliyorsunuz. Ama bazı yerlerde izin vermiyorlar. Kendinizi doğaya verin. Böyle güzel yürüyüşler yapın. Sağlıklı yaşamak için organik beslenin diyorum ama maalesef her şey paraya dayandığı için organik beslenmek mümkün değil. Adamlar rant oluşturmuş. Canını pahasına sağlıksız besinlerle beslenip herkes hastanelerde. Çünkü hem maddi hem manevi Türkiye hasta arkadaşlar. Çünkü böyle her şeyi maddiyatta arayanın maneviyatta gözü kördür.
Böyle küçük küçük havuzlar da oluşturmuş. Suyun güzelliğini, pırıl pırıl akışını sizlere sunuyorum. Bakın. Çok güzel. Hatta buranın suyu yazın geldi mi masmavi olur. Böyle daha ilerisinde daha büyük göle kısımlar oluyor. Çocukken gelirdik biz buralarda yüzerdik. Bu kısmı da dere boyu yürüyüş yapıyorum. Öbür videoda da eteklerine gezmiştim vadinin. Evet. Bazen ayak kayabilir. Evet. Böyle devam ediyor. Ta nereye kadar? Yüksek Kilise'nin gölete dökülene kadar. Şu an meydan kısmı, yani burası festivallerin falan şenliklerin olduğu bir yer. Ama maalesef ekonomik krizden dolayı etkinlik düzenlenmiyor hiç. İleride düzenlenir mi bilmiyorum. Bisikletim yukarıda kaldı. Oraya kadar videoyu devam ettireyim. Orada da sizlere veda edeyim. Manastır Vadisi'nde gün böyle batıyor işte. Yaklaşık yarım saat falan kaldı akşam ezanının okunmasına.
Bitmiyor. Burada onlarca kilise, onlarca yeraltı şehri var. Çoğu da açık değil yeraltı şehirlerinin. Gizemli noktalarını sizlere paylaşıyorum. Siz de detaylı izlersiniz. Daha ileride bir tane gizemli bir nokta var. Oraya gitmeme vakti yetmez. Başka bir gün orayı da keşfedeceğim inşallah. Evet. Şu an daha önceki çekim yaptığım noktaların görselliğini size sunup şuraya bisikletimi koymuştum. Oradan alıp gidiyorum. Kalburlu Kiliseyi de bugün tekrardan çekim yaptım. İzlemek isterseniz diğer videoma bakarsınız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.